Cihan ve Hançer için umutsuz günler devam ediyor. Beyza ise heyecanla nikah tazeleme gecesi için hazırlanıyor. Beyza Hançer'in kalbini yaraladığı için memnun ama Cihan'ın söyleyeceklerinden habersiz. Melih ve Sinem gitmeye hazırlandılar ama Melih gitmekten vazgeçti. Sinem de buna saygı gösteriyor. Hançer bunları duydu ve yakın zamanda Sinem ve Melih aşkı için Melih'ten boşanmak isteyecek. Beyza ise hazır nikah tazelemeye Hançer ve Cihan da oraya geldiler. Cihan Hançer'in geldiğini görünce şaşırıyor. Herkes hazır. Beyza da ikinci çocuk hayali kuruyor. Cihan son anda nikah tazelemekten vazgeçecek. Beyza'nın havası sönecek. Beyza neye uğradığını şaşıracak. Cihan Beyza'nın kürtaj yaptırdığını Doktor Füsun'dan öğrenmiştir. Bundan sonra olaylar daha hızlanacak. Cihan ve Hançer için mutlu günler yakın kalmış olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizinin gidişatı hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı ve kanalımızı kaybetmemek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.